Adalet Birlik Partisi 3. olan İl Başkanları toplantısı 24 Ekim Cumartesi günü büyük bir katılım ve coşkuyla yapıldı.
Adalet Birlik Partisi siyasete damgasını vurmaya devam ediyor. Genel Başkan İrfan Uzun İl Başkanları toplantısında il başkanlarına önemli mesajlar verdi.
Kıymetli il başkanlarım, sevgili yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın ülkemiz, milletimiz, partimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli Hazirun, Birleşmiş Milletler'in 5 daimi ülkesinden 3'ü Minsk grubuna üyelerdir. Minsk grubu üyesi olan Fransa, ABD ve Rusya bile isteye 30 yıldır Azerbaycan toprağı olan Karabağ'ı vermemek ve çözümsüzlük için uğraş verdiğini, barışın önüne engel olduklarını çok iyi bilmekteyiz. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği de bugüne kadar Azerbaycan lehine hiçbir olumlu adım atmamıştır.
Genel Başkan İrfan Uzun, Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesine de değindi.
Karabağ Azerbaycan toprağıdır ve Ermeniler tarafından haksız, hukuksuz bir şekilde işgal edilmiştir. 30 yıldan bu yana barış içinde çözüm olsun diye sabırla bekleyen Azerbaycan için topraklarını kurtarmak en meşru hakkıdır.
Adalet Birlik Partisi'nin bu konuda Türkiye'mize yeni umut, yeni bir ışık olacağı inancını taşıyorum.
Partimizin gençlerden oluşması ayrı bir heyecan ve gurur verdi bizlere.
İstanbul için söyleyebileceklerim, şu anda 16 ilçenin kuruluşunu tamamlamış durumdayız.
Her partide herkes zirvedeki adamı konuşur. Oysa ki o zirvedeki adamın oraya gelmesinin en büyük nedeni sizler gibi il başkanlarının sayesindedir. Belde başkanı, ilçe başkanı ve mahalle başkanlarının sayesindedir.
Partimizin gelmiş olduğu noktayı nereden nereye getirdiğimizi, kurmuş olduğumuz 46 tane resmi il başkanlığı ve bununla birlikte kurulmuş olan yaklaşık 250'ye yakın ilçe başkanlığımız mevcut. Şu an pandemi sürecinde olduğumuz için illerimizin tamamını buraya çağıramadık, davet edemedik.
Partiye katıldığımdan beri o kadar çok şey öğrendim ve ilerledim ki. Hani bütün gençlerimize buradan sesleniyorum. Onlar da çekinmeden gelsinler. Burası bir eğitim yeri.
Efendim sizlerin görüşlerini alalım. Eşiniz hakkında düşünceleriniz nedir?
Şöyle söyleyeyim, Adalet Birlik Partisi inşallah vatanımıza, milletimize, halkımıza her şekilde hayırlı olmasını diliyorum. Yolunuz açık olsun. İnşallah huzurla, mutlulukla ilerlersiniz.
İnşallah.
Hep beraber ilerleriz.
İnşallah tabii.
Bol bol güzel sevinçler bizi bekliyor.
Trakya Rumeli Bektaşi Derneklerinin Genel Kadın Kolları Başkanıyım. Ve başkanım İrfan Uzun ve eşi ve diğer meclis olarak aynı şekilde Adalet Birlik Partisi'nin bütün üyelerine hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Başkanlarım gereken her şeyi zaten söylediler. Fazla ben de uzatmayayım ve sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben